Dede bayramın kutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Nice bayramlar Allah nasip etsin. Hadi bakayım, buyur.
Zeki dede, eski bayramları anlatır mısın?
Anlatayım kuzum. Eskiden bayramlar çok güzel olurdu. Delikanlılar, kızlar hep bir arada, nineler, dedeler, onlar da seyrederlerdi. Burada güzel gelen bayram olurdu. Sanatkarlar şarkı söylerdi. Halk gelirdi buraya, güzel gelen burada sohbet, muhabbet. Gelen giden burada kimisi su satar, sizin gibi çocuklar, kimisi işte bilmem ne, simit satar.
Dede, peki eski bayramlar nasıl geçerdi?
Eski bayramlar bayram namazını kılar, ondan sonra işte öğleye doğru gelen giden şey olurdu. Çocuklar anneleri, babaları, akrabaları gezer, el öperlerdi. Hıdrellez olurdu. Hıdrellez'de de orada güreş yaparlardı. Pehlivanlar vardı. Bir Çolak İsmail vardı. O Çolak İsmail burada bayağı çolaktı ama çoklarını da yenerdi yani, öyle derler. Biz küçüktük, küçük olduğumuz için o kadar bilmiyoruz ama ismen Çolak İsmail herkesi yenermişti burada.
Peki dede, eskiden bayramlarda ne yemekler yapardınız?
Buranın yemeklerinden sarma, baklava, börek, kasaba pilavı işte. Gelen gidenleri de burada aç göndermezlerdi. Herkes burada yemeği yer, öyle giderdi. Bayram öyle olur, biterdi. Artık bir dahaki bayramlara ya nasip. <laughs> Öyle.
Dedem, bayram sizin için ne ifade ediyor?
Buraya gençler geliyorlardı, eğleniyorlardı. Ondan sonra şuraya buraya derken bizi de aynı o çocukluğumuz gibi şimdiki gençleri de bekliyoruz ama maalesef o gençler daha bilmiyorlar onları. Akraba şeyleri biraz bitti gibi ama gene çok devam ettiği de var yani, gelip gidiyorlar arkadaşlar. Yani biz de memnun oluyoruz, onlara harçlık veriyoruz, hoş beş tanışıyoruz birbirimizle, kuzenlerimizle, hepsiyle tanışıyoruz yani.
Büyüklerimizin anlattıkları bizim yarınlarımız. Onların her paylaştığı bizim varlığımız. Güçlü gelecek için güçlü nesilde Koca Çınarların anlatacak hikayesi hiç bitmesin. Her sözün sonu bayram olsun. İyi bayramlar Türkiye.